Konuşmayı öğrenmek iki yıl, susmayı öğrenmek bir ömür. Melike Barut. Sahne senin.
Yıllar önce iş hayatına ilk kez adımımı attığım yıllarımı düşündüm. Tıbbi satış mümessilliği. Altı haftalık uzun bir eğitim sürecinden sonra sanki üniversite sınavındaki hazırlıklarım gibi her hafta yapılan sınava hazırlık, inanılmaz bir heyecan ve bu altı haftanın sonunda da en sonunda size yüklenen bilgilerle mezun oluyorsunuz. Eğer firma sahipleri uygun görürlerse de bu işe kabul ediyor, ediliyorsunuz. Aslında önemli olan taraf o kadar çok fazla bilgiyle donatılıp her hafta bu sınavın heyecanını yaşarken bir taraftan da aldığımız bilgilerle bir an önce sahaya gidip hekimlerimizle, müşterilerimizle buluşup bildiklerimizi hekimlere aktarmak, müşterilerimize aktarmak. Aynı kendimi o sıralarda kum tanesinin e, tanelerini sayar gibi eğitim bitse de sahalara gitsek ve bilgilerimizi aktarsak diye düşünüyordum ve heyecanlanıyordum. Aslında şimdi o günleri düşünürken ne kadar da e, bildiklerimizi aktarmak, empati kurmadan kesinlikle ne biliyorsak karşımızdakine aktarmak istediğimizi düşündüm. Bu aslında ne bizim suçumuz ne de e, bizim bir kusurumuz. Şimdi geriye dönüp baktığımda tekrar geçmiş yıllardan günümüze kadar hep biz bu kültürle yetiştirildik. Ne kadar çok bilirsen, ne kadar çok anlatırsan, ne kadar çok kendinden bir şeyler söylersen karşındakinde o kadar çok ilgi yaratırsın, parlarsın. Bununla ilgili bir yine e, hikaye geldi aklıma. Belki bilirsiniz, hatırlarsınız. seksenli yıllarda e, Neşeli Günler isimli bir film. E, iki tane turşu e, dükkanı sahibi, e, yaşlı, ihtiyar sürekli didişiyorlar. E, Adile Naşit ve Münir Özkul. Filmi hatırlarsınız. Ben ise buradaki e, Şener Şen'in canlandırdığı Ziya karakterinden bahsetmek istiyorum. Hatta YouTube'dan da bakarsanız tam da jilet sahnesi, Ziya'nın jilet sahnesi şeklinde. Ziya giriyor kahveye ve orada ilk gördüğü amcayı hemen gazetesini aşağı indiriyor ve başlıyor köpüklemeye ve jiletiyle de tıraşı yapmaya. Bu sırada da evet bu görmüş olduğunuz dünyanın en harika jileti. Bununla tıraş olan abilerim en yakışıklı abilerim diyor. Sonuç olarak bu e, tıraşın sonunda anlaşılıyor ki tıraş ettiği amca aslında bir köse. Buradan nereye gelmek istiyorum? E, Aslında karşımızdakinin ihtiyacını belirlemeden, empati kurmadan o kadar çok taleplerimizi, isteklerimizi aktarıyoruz ki bununla ilgili çok da uzağa bakmak gerekmiyor. Yakın zamanlarda yine yaşadığım bir hikayeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, geçtiğimiz Aralık ayında bir e, dijital operasyon, dijital e, T V operatörlerinden birisi tarafından yaklaşık haftada iki, iki gün e, boyunca bütün ay süresince ona yakın e, kez arandım.
Hanımefendi telefondaki satış temsilcisi, onu da anlıyorum ki e, set, e, satışını kapatmak ve yılı kapatmak istiyor, kotalarını tutmak istiyor. Hem ona yardımcı olmak için de. Buyurun hanımefendi, dinliyorum sizi. Melike Hanım, tam da size göre bir kampanyamız var. Eğer bu e, taahhütlü satı, e, kanalı alırsanız ve iki yıl boyunca da bundan çıkmayacağınıza söz verirseniz size şu şu indirimi yaparım. Hatta yan odadaki televizyonunuz için de size şu kanalları da açarak e, bir film seyretme imkanı sağlarım. En sonunda bütün bildiklerini aktarıp kendime, bana yani müşteriye geldiğinde şunu söylüyorum. Ben bırakın ikinci televizyonu, hayatımdan televizyonu çıkarmak istiyorum. Bu da baktığımızda hem o şirket tarafında, satışı yapan temsilci tarafında hem zaman kaybı hem emek kaybı, benim tarafımdan da empatiyle yaklaşılmamış, hiç dinlenilmemiş bir müşteri olarak kendimi mutsuz hissediyorum. Bununla ilgili olarak son zamanlarda çok yakından takip ettiğim hem sosyal medyada hem de kitaplarında okumaya başladığım bir Amerikalı yazarın kitabından bahsetmek istiyorum. Duymuşsunuzdur, Simon Sinek'in Neden ile Başla diye bir kitabı var. Bu kitapta da tam böyle bir özet kısmında altın çember diye bir yaklaşımdan bahsediyor. Şöyle ben bir e, altın çemberde belki daha önce rastlamışsınızdır. Olaylara, kişilere, ürünümüze, neyse artık konuştuğumuz neyse, ne nasıldan ziyade neden yapıyoruz, neden istiyoruz, karşımızdakinin ihtiyacı tam olarak bu mu? Tam da empati kurmanın nedenine odaklanan bir yaklaşım. Bununla ilgili kitapta çok da yakından bildiğimiz Apple hikayelerinden bahsediyor. Apple'ın neden geçmişten günümüze kadar çok yenilikçi, yeniliklerinin her zaman diğer insanlar tarafından kabul edildiğini birkaç tane örnekle anlatıyor. bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda müzik endüstrisi sadece müzik albümleri satan bir yaklaşımla tamamen satış odaklı, empatiden uzak bir müşteri kitlesine yaklaşan bir strateji güdüyordu. Bunun da sonucunda ihtiyaca binaen Sony'nin Walkman'i bizler yaş olarak hatırlıyorum ben ve daha sonrasında da Discman'ini piyasaya vererek bu ihtiyacı biraz olsun bir nebze karşıladı. Ancak daha sonra görülüyor ki Discman ya da Walkman sadece bir disklik, C D'lik ya da bir kasetlik bir içerik içeriyor. Bu da müşterinin ihtiyacını karşılamıyordu. Bunun üzerine tekrar e, müzik endüstrisi sadece albüm satmaya, satışa odaklanmaya e, yönelik piyasanın pazarında ihtiyacını karşılamayan bir yaklaşıma tekrar girdi. O kısır döngüyü yaşamaya başladı. Bunun üzerine M P üç çalarlar piyasaya verildi ve bu da tam da e, kullanıcıların, müşterilerin ihtiyacını karşılayan kaliteli müziği, daha çok sayıda müziği şarkıyı kaliteli bir şekilde, ucuz bir şekilde dinlenilmesine imkan sağladı. Bir süre sonra görüldü ki müzik endüstrisi tekrar sadece albüm satmaya, satışa odaklanmaya e, başladığını e, fark edildi. Bunun üzerine Apple cebinizde taşıyacağınız bin şarkı sloganıyla pazarlama stratejisi yaparak aslında bu alandaki boşluğa tam da cuk oturan bir yaklaşım sergiledi. Aslında e, hikayenin önemli kısmı e, Apple'dan iki yıl kadar önce, iPod'u çıkarmadan iki yıl kadar önce Creative isimli şirket M P üç çalar beş gigabayt içerir sloganıyla bu yaklaşımı, cihazı ortaya çıkarmıştı. Ancak onun yaklaşımı tutmadı. Çünkü empatiden uzak, sadece bir ürünün ne olduğunu anlatan bir yaklaşım iken Apple ise cebinizde bin şarkıyı taşıyabileceğiniz bir yaklaşımla tam da müşterinin ihtiyacını, neden ihtiyaç duyabileceğine odaklanarak bu pastadan önemli bir pay aldı. Şimdi bu altın çemberde aslında neden kullanıyoruz? Neden gerekli bu altın çember? Biz e, ilişkilerimizde, özel hayatımızda ya da e, iş hayatımızda bir işi yaparken eğer nedene odaklanırsak, sadece konuşup anlatmaktansa karşımızdakiyle empati kurarsak bize tam da bir e, sarı ışık şeklinde trafik ışığını hatırlatan bir e, obje olur. Sözlerimi şu, şunlarla bitirmek istiyorum. E, çünkü konuşmayı öğrenmek iki yıl, e, susmayı öğrenmek ise bir ömür gerektirir.